De. O Mahir denen serseri.
Canfeza hamile mi kalacak? Mahir bebeği istemeyecek mi? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Mahir ve Canfeza'ya kıvırcık bir kız bebek yakışır diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Yeni bölümde Afet'in yazdığı mektubun gün yüzüne çıkmasıyla konakta tansiyon adeta tavan yapacak. Mahir, Afet'in yaptıklarından artık iyice bıkacak ve radikal bir kararla onu konaktan göndermeye çalışacak. Ama gelin görün ki Asaf Bey yıllardır hayatını paylaştığı eşinin bu şekilde gönderilmesine asla razı olmayacak. Bu durum Mahir ve Asaf arasında ciddi bir gerilime sebep olacak. Konakta büyük bir çatışma bizi bekliyor. Mehmet yaşıyor ve bu bilgi tüm dengeleri alt üst edecek. Peki Mehmet neden yıllardır ortalarda yoktu? İşte burada işler daha da ilginçleşiyor. Meğerse Mehmet ailesini tehdit eden büyük bir tehlike yüzünden saklanmak zorunda kalmış. Üstelik sadece saklanmakla kalmamış, devlete gizli bir görevde çalışıyormuş. Mehmet'in bu kadar büyük bir sırrı taşıması hem ailesi hem de konak ahalisi için yepyeni olayların fitilini ateşleyecek. Sizce Mahir babasını görünce nasıl bir tepki verir? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.